Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir mod ile karşınızdayım. Suikast yapacağız arkadaşlar. Önemli bir kişi bu bayrağın arka tarafında arkadaşlar bir konuşma yapıyor. Orayı basacağız ve öldürüp kaçmaya çalışacağız. Kurtulur muyuz? Bilmiyorum, Allah bilir. Yani bayağı bir zor kurtulacağız gibi gözüküyor. Çünkü abi büyük bir insanı orada katledeceğiz. <laughs> Öldüreceğiz ve kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel bir mod yapmış arkadaş. Denemedim. Sadece resimlere baktım ama nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü kapatmışlar polislerle, şunları bunlardan kapatmışlar orayı. Hep beraber gideceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Yeni gelen arabalardan bir tanesi bu. Çok güzel bir araça benziyor arkadaşlar. Bunu bir deneyelim. Çok da hızlı bir şey abi. Feci hızlı. Sesini dinleyin şimdi bak. <laughs> Fıstık gibi araba. Hadi bakalım arkadaşlar. Yavaş yavaş o bölgeye doğru gidelim. Ve kendimizi orada yavaş yavaş şöyle gösterelim. Bakalım neler olacak. Tekerleri de maşallah varmış ha, bayağı büyükmüş. Şimdi şuradan git abi. Şunun arka tarafında yanlış hatırlamıyorsam şöyle normal geçelim. Şuradan bir yukarı çıkalım abi. Ops, yavaş. Konuşma yanlış hatırlamıyorsam bunun üst tarafında arkadaşlar, ya da burada mı? Bakayım bir. Burada herhalde. Evet burada, bak bak bak, kapatmışlar, görüyor musun? Normal şey olarak şuradan geçelim. Geç abi. Geç, çok güzel. Şöyle git. Şimdi bunu arka tarafından çıksak büyük ihtimal bir şey yapmazlar. Araçımızı da koyalım da abi yoksa vallahi mahveder bunlar bizi. Bu araçı şöyle şuraya koysam. Şuraya koy. Tamam, çık sen. Koyduk abi. Şimdi silahlarımızdan şöyle sustur sniper alayım da sniper'ın bir de susturucu ama bakalım başka ne sniper'larımız varmış abi. Değiştir bunu. Şu var. Bunda susturucu yok. Bunda susturucu var. Bunda susturucu var. Şunda yok. Şu değil de şunu alsam bu güzel ya. Yes yes, bu güzel. Şimdi silahımızı bir çekelim. Çek şunu. Şöyle şu yukarıya çıkalım arkadaşlar. Bunun arka tarafında. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradan görünür mü onu da bilmiyorum ama bir bakalım. Araçımız aşağıda bu iki binanın orta tarafında şurada aşağıda görünüyor. Tamam abi. Bilim nerede olduğunu çünkü hepsi şimdi üstümüze çullanacak. Eğer buradaysa tabii bakayım. Aa, burada hiçbir şey yok ki abi. Şurada mı lan yoksa? Şunun arkasında belki. Hah. Evet abi burada. Burada vallahi burada. Yavaş. Gizlice gel. Bak konuşmayı orada yapıyor. Çık şuradan. Sessizlik. Konuşma orada.
Bak görüyor musunuz? Konuşmayı orada yapıyor. Görevler burada, polisler aşağıda. Şurada A Haber yine gelmiş. Şurada da SWAT ekibi var. Şurada da herhalde bilmiyorum abi, birileri var herhalde buraya. Abi niye hiç kimse yok? Boş lan hep. Şurada bir kamera. Ha, bunda herhalde şeye konuşuyor abi. Bu hiç kimse olmadığı için ne bileyim televizyonlara mı ne konuşuyor, bir şey yapıyor ama. Bismillah arkadaşlar, vuralım mı? Abi vallahi mahvolacağız, <laughs> söyleyeyim size. 3. Dur lan biraz daha yakına gideyim dur. Şöyle tam göreyim. Gel abi gel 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 gel, yavaş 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 yavaş. Tamam abi bak bak bak, tam bize göre yemin ederim. Buradan vurdum mu var ya feci olacak. Hazır mısınız? Hadi bismillah diyoruz. Ve operasyon. Operasyon ha. <laughs> Başlasın. Gitti. Bilmiyor herhalde nerede olduğumu şu an. İki kişi mi gitti lan? Yok lan, bir tanesi gitti. Biliyorlar mı benim burada olduğumu? Bilmiyorlardır. Hepsi uyuyor lan. <laughs> Şunlara bak. Oha. Aha gördüler lan beni. See you my friend. Susturucuyu ne yaptım böyle oluyor demek ki. Oha. Gel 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 gel. Vuramıyorlar ki abi beni oradan. Oha oha oha. Fırla fırla fırla. Koş oğlum koş lan. <laughs> Koş Recep abi koş. Aha. Geber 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 geber. Güzel. Fırla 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 fırla. Abi ne çabuk geldiniz bu tarafa be. Oha helikopter gelmiş, fırla. Fırla oğlum lan. Nerede lan bizim var? Oha doluştular. Oha! Koş lan. Gir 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 gir. Bas oğlum, öleceğim, bas lan. Araba çalışmıyor. Şaka mısın abi, git. Oo abi şuna bak lan, bir sürü kişi. Abi ne yapayım? Buradan git, buradan git, buradan git. Nereye gidiyoruz? <gasps> Bas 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 bas. Çık şuraya. Hop güm. Bas abi bas. Gelen yok. Helikopter nerede? Burada. Şunları bir düşürsem var ya, şundan bir kurtulsam. Öl lan. Aha vurdum lan. Vallahi vurdum. Oh. Yolu kapatmışlar. Oha! Tamam güzel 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 güzel. Değdiremedi. Hiçbir şey yapamadı. Önümüzde yine var abi. Ne kadar çoksunuz lan. Güzel abi, yaptım, öldürdüm. Tekerini patlat, tekerini patlat, patlattım, çok güzel. Gelemezsiniz yavrum. Geliyor lan. <gasps> Güzel. Güzel. Tekeri patlatmadılar. Çok. Oğlum yanımda polis varmış. Tekerle patlattım. Devam et. Oh, sürücüyü öldürdüm. Abi çok kişi geliyor. Arkamdan gelen var. Oğlum yolumu kapattı. Abi bunlar beni vurursa vallahi billahi giderim ha. Ölürüm giderim. Bas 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 bas. Abi nasıl kurtulacağım lan bunlardan? Sürücüyü vurmam, öldürmem lazım. Ah. Bas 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 bas. Oh öldü. Güzel. Abi ben niye bu dandik araçı aldım ki? O da başka bir mesele abi. Burada kimse yok değil mi? Ulan şuradan bir uçak alsam, uçaktan kaçsam olmaz mı? Havalimanına doğru gidelim abi. Havalimanı ne taraftaydı? Allah belanı. Bas. Bas. Şu beni öldürmeden öldür. Öldür. Şuradan git, şuradan git. Bas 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 bas. Oha, kim vuruyor? Ön tarafta polis değilmiş bu. Bastır abi. Beni vurmadan vurdum, çok güzel. Bastır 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 bastır. Gidiyoruz, havalimanına doğru gidiyor. Ah! Aşağı mı geçseydim? Oradan aşağı geçilmiyor muydu? Oo, çok pis kapatmışlar. Ah işte bu. Bunu da öldürdüm, çok güzel. Abi hiç kimseye izin vermedim var ya. Arkamda gelen yok. Ama araba gitti gidiyor la. Vallahi araba gitti gidiyor. Araba neredeyse çalışmayacak artık. Feci yavaşladı. Arkamda polis yok. Şuradan havalimanına gireceğim abi. Bir şey yapmam lazım, dur. Şöyle. Gelen yok değil mi bu taraf? Tamam, çok güzel. Bismillah diyoruz. Ve bas. Bas sakın ha. Sakın ha, çok güzel be. Çok güzel. Bastır bastır bastır. Gir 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 gir. Abi kurtulacağım bunlardan. Oh, uçağımız da geldi. Ne bu? Pegasus mu? Pegasus uçağı gelmiş abi. Jet yok değil mi şurada burada? Yok, helikopter geliyor. Bas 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 bas. Dur la, dur dur dur. Geliyorum abi, geliyorum. Şunlardan kaçalım. 2 tane helikopter. 3 helikopter. Hatta sen değil, şunu alayım ya. Şu daha hızlı. Dur dur. Dur dur. Gelen yok, giden yok. Geliyorlar. Gelirler. Kesin gelirler. Helikopter geliyor. Araçlar da geliyor. Koş lan koş lan koş lan. Gir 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 gir. Çabuk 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 çabuk. Lan gir, ne yapıyor bu? Salak salak hareketler yapıyorsun lan. Gir oğlum lan. Manyak lan. Girdi geri çıkıyor. Bas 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 bas. Havalan havalan, hemen havalan, hemen havalan. Havalan yavrum. Geliyorlar lan, havalan. Çok güzel, çok güzel. Tekerleri de al. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Kaçtım gidiyorum abi. Çok güzel. Onlar bize şey göndermesin de. Helikopter var ama onlar bize yetişemez. Abi kurtulduk mu lan? Büyük ihtimal kurtulduk arkadaşlar. <laughs> İşte bu.
Sesler gelmiyor. Çok güzel oldu be. Yes! İşte bu. Öldürürüz, kaçarız, bizi bulamazlar. Sonsuza doğru gidiyorum abi. İşte bu, yemin ediyorum. Bak güzel oldu bu. Bunlar bizi ne yakalama, arkamızda hiç kimse yok. Öyle bomboş kurtulduk. Gidiyoruz biz de arkadaşlar. İzlediğiniz için. Olam helikopterler. Ne izlediğiniz için helikopter. Oh my god. Helikopter gördüm abi ben daha demin. Allah, motor da yandı. <gasps> İkisi de yandı. Aha gidiyor helikopterler. Tamam abi. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.